Şimdi durum ne ya? Abi çok eziliyorum ben bu hayatta.
Sizi izliyorum.
Dürbün istiyor musunuz? altı x var.
Yo yo.
Oo, gerimizde.
Bana mı sıkıyor abi?
Bakıyorum başım şu anda. Devam devam.
Sen yedi. Neredesin lan sen? Sen ne yapıyorsun lan?
Drop. Öldü öldü.
Ya. Anladın sen.
yedi kişi kaldı herhalde.
Ben şurada bakalım var. Akacak bu oyun belli.
Gelen var karşıda da.
Aa geldi geldi.
Karşıda da var. Ah be.
Serhat geliyor adam üstüne, ben çok uzakta kalmışım be.
Watch out!
Yapma.
Marked a location.
Hayırdır? Nereye?
Yılanlardan hiç hoşlanmıyorum. Hele de sarılı cehennem
O yılan var ya. O yılan.
Olduğunuz için sizin gelmişiniz geçmişiniz yatırıp yere aynen şu şekilde.
Bir, bir dakika.
Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün takipçimizi aldık bayraktan. Arkadaşımızın adı Timuçin. Bugün güzel bir Livik'te rush yapacağız. Önümüze ne gelirse abi temizle içinden geçeceğiz. Öyle dalacağız. Uçakta görüşürüz o zaman.
Evet gençler, selamünaleyküm. Tekrardan uçağımıza hoş gelmiş bulunmaktasınız. Müzik Sent'i sizi bekliyoruz. üç M bir C YouTube kanalı. Teşekkür ederim geleceğiniz için. Abi sizi göreceğiz. Sizi deleceğiz oğlum.
He, deleceğiz diye uçaktan geç atladık. Helal olsun bize abi. Evet, alıyorum direkt yüksek binayı ben.
Al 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 al. Daha tepemizdeler onlar.
İyi iyi, sıkıntı yok. Allah'ım nasıl gası.
Yok yok atladı.
Sıkıntı yok. Tamam, oraya alma arabayı.
Tamam.
Var mı yukarıda kimse?
Gelen var bana. Bana gelen var.
Reisler adam adamlar aşağıda.
Aşağıda mı? Adamlar şurada ama sana söyleyeyim. Şurada da adam var yani.
Info, info.
Watch out!
Şurada da adam var eminim yani.
Tamam, geliyorum.
Aga yani buralar biraz karışık ama aşağıda inmek istemiyorum. U M P'ye güvenmiyorum ya.
Kardeş aşağı gelsen çok iyi olur.
Geleceğim geleceğim. Şu kiti basıyorum da geliyorum gazım.
Tamam. Yoksa söyleyeyim. Vereyim.
Tamamdır. İndim aşağı.
Karşı, karşıda adam var.
İşaret, info.
Marked a location.
Aşağıdayım ben.
Yürüyün içeriye.
Ben başlıyorum. Bana sıktı değmedi.
Bomba attı dur, bomba attı dur.
Adamlar yukarıda. iki üç kişi. Çıkma çıkma çıkma.
Oha, kalaba. Kalaba dur Sedat, Sedat dur.
Dur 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 çıkma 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 çıkma.
Canı bir canı bir canı bir canı bir.
Dışarıda yedim ben beyler.
Tamam.
Beyler.
Pompalı tuttu, pompalı tuttu. Gelin yukarı.
Beyler bana gelmeniz lazım.
Geliyor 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 buradan geliyor.
Adam burada. Adam burada. Adam burada. Aşağıda. Yukarı geliyor.
Ben şu an...
Yukarı geliyor. Yukarı geliyor adam.
Tamam bekle bekle kardeşim, bekle kardeşim geliyorum. Bekle bebeğim, bekle canım. Şu Sedat'ı alayım bari. En azından hepimiz gitmeyelim.
Tamam. Tamam. Sedat yanıma gelmen lazım. Sedat yanıma atla.
Can basıyorum bir dakika.
Ben adamı öperim.
Sedat.
Sedat neredesin?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Kardeş çıkamıyorum.
Tuma en aşağıda mısın?
Çıkarım. Adam yukarıda orada bak.
En altta mısın?
Bak aşağıda. Aşağıda. Karşıda adam.
Bizi de gizli bizi de gizli.
On my way.
Alacağım onu bir dakika.
Korumacılık açtım.
Tamam. Ne bir şey bıraktı ya.
Ben şuradan adam, adam akıllı bir silah alayım ben.
Beyler bir dakika bir dürbün arıyorum. Bulursam
Buldum ben dürbüncüğümü, tamamdır. O adam bitti abi. Şuradan kitimi basayım ben.
bence o adamı almamız lazım. Yoksa ya, biraz canımız sıkılabilir.
Yok ya, alırık nedir Allah'a sen ya. Nedir ki o, alırık yani. Çok da zor bir şey değil ya onu almak.
Alırız.
Ben şunu basayım. Yürüyün abi üstüne. Yürüyün yakışıklının üstüne.
Bomba at, bomba attım. Yukarı.
Ne o sıkıntı bebeğim.
Orada adam bitti, aldım ben onu.
Buradaki bitti mi?
Bitti bitti.
Helal be kardeşim sana.
Allah Allah.
Timuçin kardeşim ya, sana da hiç seslenemedik. Sende durum ne ya?
Sizi izliyorum.
Bizi mi izliyorsun?
Aynen.
Oğlum ad adam leşi nerede bunun?
Yukarıda.
Bilmiyorum.
Kanka sen bu oyunu oynuyorsun ha.
Burada. Buradaymış.
Ha leşini görmeden çünkü ben rahat uyuyamıyorum akşamları, biliyor musunuz adamların? Tamam şuradan arabayı alalım. Arabayı aldıktan, aldıktan sonra direkt hadi babam. Hadi babam oynayacak bu oyunu böyle.
Bir M dört olsa fena olmayacak daha bu hayatta. Şöyle bakayım da. Çünkü abi çok eksiliyorum ya ben bu hayatta.
Dürbün istiyor musunuz? altı x var elimde.
Yo yo hiç.
Ben de
Hiçbir şeye ihtiyacım yok şu an. Şu an hiçbir şeye ihtiyacım yok. Şu an kile açım abi ben. Çok fazla kile açım. Kuduracak tarzda bir şeyim ya.
Al.
Aman Allah'ım inanamazsın. Adamlar şuradan galiba ses aldım.
kastım ya.
Ben şuradan ses aldım.
Marked a location.
Ses aldıysanız işaret. Info isterim.
Ben infoyu attım zaten.
Watch out!
Tamam.
Dürbün salsan abi bana.
Şu taraflardan ses geldi bebeğim. Bebeğim akamayla.
Dur abi.
A K M ile kardeşim kusura bakma. Sen kendin pişirdin ben yedim. Bunun adamları da var.
Buralar boş değil gibi geliyor bana.
Adamları da buradadır. yüzde doksan.
Gelsinler ya gelsinler.
Takım arkadaşlarına var ha.
M,
Al M dört.
M dört M yirmi dört bebeğim. Gençler bu arada kanala abone olup like atmayanları bulursam yakarım oğlum. Takipçilerime beni gördüklerinde ilk soracağım tek şey like atıp abone oldun mu oğlum diyeceğim. Bakacağım telefonu, oğlum hadi sen yandır oğlum sen. Burada olanlar ben buradayım yazabilir mi yoruma? Hepsine kalp bırakacağım. Bir araba bulsak ve hadi be araba bulalım da artık buraları temizleyelim ya.
Oo gerimizde.
Bana mı sıkıyor akıl?
Vallahi galiba. Ben sana demedim mi adamlar gelecek. Oo adam fena.
Ben de diyorum kim vuruyor bana ya? Adamlar şu evlerin arkasında bebeğim.
Marked a location.
Ne yapıyorsun lan sen orada? Sevom!
Devam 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 o tarafa beyler.
Çık lan. Sevom! Kanala like atıp abone olmayı unutma bebeğim. Ben şuradan lootlanacağım.
Beyler yardım.
Ben şurada lootlanacağım.
Destek.
Geldim.
Watch out!
Neredesin? Tamam.
Ya yere pusma ya. Yere pusma ya.
Nerede?
Adam adam önümde yere pusmuş ya. Çıkartamıyorum başımı şu anda.
Beni al, beni al. Musti, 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 Musti. Musti, Musti.
Kanka alamadım çünkü bana da sıkıyordu o saat. Sedat bize gelin abi.
E tamam işte ben de. Beni al.
Aferin kardeş canım. Aferin bebeğim. Aferin bebeğim. Şey lobi biraz daha tüm için sola gel. Canım benim. Yoksa seni lobiye canım yapacaklar.
Timuçin bir aynen. Kardeş sen de o.
Yani yedi benden zaten bayağı da.
Ya sen açık gösterme, açık verme, açık verme. Se- Sedat. Açık verme.
Abi çok iyiydi benden.
Tamam, tamam öldü öldü o. Öldü de biz öldürmedik galiba. Kim öldürdü onu?
Marked a location.
Oğlum bunu yapmayacaktınız işte.
Ya yeter ya, yeter ya.
Bak benim adam benim adamla bunu yapmayacaktınız. Neredesin lan sen?
Öldü öldü. Öldü kardeş, aldım.
I'm really sorry.
Timuçin seni koruyamadık ama biz sana bu maçı winsiz vermeyiz canım.
Ha.
Hadi bakalım, bol şans.
Eyvallah.
İzlemede kal. Hadi beyler. Haram durdurmak. Hücum.
Kardeş drop önümüze düştü.
Watch out!
Hani lan? Ha şurada mı?
Drop. Ne? Dikkatli ol yine.
Ya direkt bitirmeye oynuyorlar ya. Timuçin'imi ya.
Aynen. Ben dedim göstermeyin kendinizi. Adam saklanıyor çünkü. Yılanlıyor. Kardeş bu tepe her zaman beni korkutuyor var ya.
Şu tepeden ben de genelde korkarım da.
Tamam. Cover'ı da güzel, şeyi de güzel.
Aynen. Şuralar da fenadır ama. Şuralara da dikkat edin.
Marked a location.
Dikkat edin oralara da. Sen drop'u, drop'a gelmiştirler ya bence.
Geldiler kardeş, geldiler. Garanti. Infoyu kim aldı?
Infoyu ben attım da oraya dikkat edin anlamında attım ben.
Ha, tamam kardeş.
A V M çıkacak gibi geliyor bana.
Ne çıktı kardeş?
He. A U çıktı. Yine aylan başlıyor, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Devam, devam, devam. Avuk da güzel ama.
Akar.
Şimdi. Kaldı şurada. Yani altı mı? yedi.
Kaldı şurada yedi kişi. yedi. Senin matematik öğretmeni var ya.
yedi kişi.
Anladın sen.
yedi kişi kaldı kardeş.
Nerede bunlar? Abi kastı benim.
Kastı. Sen çok ayrı oynuyorsun aynen. Sedat neredesin abicim? Oha. Oradan atlayınca mı canım azaldı, anlayamadım yani. Sedat. Sedat galiba cici. Sedat cici misin oğlum sen?
Geldim geldim.
Ne oluyor abi? Ben şurada basayım şunu da. Akacak bu oyun galiba. Ben şunu hazırda tutayım.
Abi adam önümüzde.
Biraz kastı.
Adamlar önümüzde. Yüzde doksan.
Çok fena kastı. Çok fena kastı. Abicim bu adamlar bulaştı.
Burada da zaten.
Aa gördüm.
Bak gördüm.
İşaret ver.
Watch out! Watch out!
Tam orada.
Marked a location.
Bot bot yapıyor. Aa karşıda var.
Gelen var. Karşıda da. Karşıda da var. Musti gel.
Yemen mi?
Gel Musti.
Bekle kardeşim, bekle kardeşim. Uzak, uzak fight'a varım ben. Adam üstümüze gelecek. Kimi vurdun? Hangisini vurdun?
Abi birine baydım, birine baydım.
Info, info. Beyler info.
Tam önündeler, tam önündeler.
Ah be. Ah be.
I'm really sorry.
Adam önümde eğilmişti ya. Alamadım. Sıkıntı yok. Adam öldürdüğü yerde beni. Beni öldürdüğü yerde adam. Helal. Size.
Sedat geliyor adam üstüne, ben çok uzakta kalmışım be. Yapma da geldim.
Bir bomba sallayın oraya. Bence adamlar orada.
Yo ben geldim, bir saniye abicim.
Gördüm.
Nerede?
Watch out! Marked a location.
Geç. Hayır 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 hayır. Hadi at artık. Köreltici attım, bakma. Geç.
Hayırdır? Nereye kaçıyorsun?
Hayırdır oğlum, kime şov yapıyorsunuz? Hadi Cuma hadi. Timuçin ne diyorsun kardeşim? Oynamayı biliyor musunuz ya biz?
Güzel, başarılısınız. Hadi bakalım.
Allah razı olsun abi ya.
Hadi abi.
Sedat hadi canım yakın oyna da bu, bu yılanlardan hiç hoşlanmıyorum. Hele de sarı oldular bunlar, inanamam.
O yılan var ya, o yılan beni öldürdü zaten. O yılan beni öldürdü.
Kastı bende Sedat. Bende kastı.
Önünüzdeler. Dikkatli olun.
Önümde bir yerde olduğundan eminim şu an ben. Ama yılan olduğundan da eminim.
Bende de kasıyor.
Yani bu oyun çok fazla kastı ha, sana söyleyeyim.
Ben kendi internetimi açmam lazım.
İnternetlik bir sıkıntı değil ya zaten bu. Yani P U B G'nin kendisinden yani gelen bir şey bu bence bana göre. Hadi be yılan, hadi hız.
Aa önümüzde. Önümüzde.
İşaret. İşareti ver Sedat.
Abi bir dakika. Burada bir yer. Evet.
Arkanda yapma. Helal.
Elinize sağlık.
Bu kadar.
Anam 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 gel be.
Helal. Elinize sağlık.
Arkadaşlar benim Timuçin'imi vurduğunuz için sizin gelmişiniz geçmişinizi yatırıp yere
Ünlü kumasını, Severini sayanını, köpeğini kömecini, kedisini, yedi doğurtan ebesini. Beyninin vakumunu, bahçesinin zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek.
aynen şu şekilde yaptık. Sen videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim bebeğim. Like atıp abone olmayı unutma. Bay bay.